El-edahi sünneti ebîküm İbrahim. Bikülli şa'ratin hasene ve bikülli şa'ratin mines-sufi hasene. Ravâhul Hakim an Zeyd ibn Erkam. Edahi kurban, şu kestiklerimiz kurbanlar. Kurbanlar İbrahim Aleyhisselam'dan sünnet olarak kalmıştır bize. Allah Teala'nın da inne a'tayna kel kevser'deki emri üzerinde. Kurban bayramında keseriz bir, bu vaciptir. Sünnet diyenler varsa da sünnet değil de vacip kuvvetindedir. Bu her vakti olan, yani zekat nisabına malik olan herkes için bu kurbanı kesmek borçtur. Kadına da borçtur. Çocuk varsa evde, eğer ona da anasından babasından miras kaldıysa, onun da vakti varsa, yani servet sahibiyse o da, ona da kesmek vaciptir yine. Yani bir evde yalnız baba kesmekle diğerlerinden sakıt olmaz. Her kimin şeysi varsa, nisaba malikse, onların hepsinin ayrı ayrı kurbanlarının kesilmesi vaciptir. Kesilmezse üzerinde bu borç kalır. Birisi bu kurban borcumuz. Kurban kesilirken ibadet niyetiyle kesilir. Allah Teala'nın emri peygamberimizden de, peygamberlerden de gelen sünnet sinidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurbanlarını kesmişlerdir. Biz de elhamdülillah bugüne kadar kesmekteyiz. Kurban malum koyundan, keçiden, deveden, sığırdan olur. Başka şeyden olmaz. Kurbanın bir de çocuk doğduğu vakitte yeni doğan bir çocuğa bir kurban da kesilir. İster çocuk yaşasın, ister yaşamasın. Yaşarsa ne mutlu. Yaşamazsa ahirette şefaatçi olmasına vesile olur. Kurbanı kesilmeden ahirete giden çocuklar babalarına şefaatten mahrum kalacaklar. Bu İsmail Hakkı Bursavi, o tefsir Ruhul Beyan sahibi, bunun hakkında çok uzun tafsilat vermiş. Bu kurban kesmenin çok fazaili olduğu gibi çocuğun temiz olmasına, ahlaklı olmasına, dindar olmasına vesile olur, sebep olur derler. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kendi akikasını kendileri kesmişler. Belki babam kesmediyse benim için akika kurbanı diyerekten, yani yetişen insan babasından böyle bir şey duydu, benim acaba kurbanım kesildi mi baba? Kesilmediyse yaşı yok bunun. 90 yaşına da girsen akika kurbanı kesilmediyse yine kesmek lazım. Fakat kesmek şeydir ama bu 7 gün içerisinde kesmesi eftaldir. Bu kurban eti yer ve yedirir. Bu akika kurbanı o da keza hem yer hem de yedirir. Yalnız nezrederse, Ya Rabbi benim bir çocuğum olursa sana bir kurban keseyim dediyse bu nezir olur ki bunu kendi ve efrad-ı ailesi yemezler. Kendi yemediği gibi kendisinin nefakası üzerine borç bulunan kimseleri onlar da yiyemezler.
Bu kurbandan başka bir de hacıda kurban keseriz. Hac kurbanı. Hac kurbanı borç olan bu sünnet kurbanının yerine ki orada iki türlü niyet var. İki türlü niyetin ikisini birisine kıran diyorlar. Birisine de ne diyorlardı? Tematü diyorlardı. Bunların ikisine de kurban kesilir. Hac-ı ifrada kesilmez. Kesersen kesersin de borç değildir. Bu kurbanların eti de kezalik yer ve yedirilir. Fakat orada yani kaba eksik hac yapılmış. Taş taşlayıvermişsin, işte vaktinde ihrama girmemişsin, yahut vaktinden evvel ihramdan çıkmışsın, yahut tıraş olmuşsun vaktinden evvel. Bu gibi şeylerde terettüp eden ceza kurban diyorlar ki, mesela Mekke'den bazen Cidde'ye gidiyorlar. Babasının memleketi gibi gidiyor, giyimli olarak geliyor. Bu giyimli geliş yine o da cezayı müstelzemdir ki, oraya Kabe-i Muazzama'ya girenler ihram ile girmeleri lazımdır. Bunu Mekkeliler için bu mafudur. Fakat bizim gibi hacılar dışarıdan gelenler için bu kaideyi riayet edip içeriye girerken mikat makamını yerini ihramsız geçmemesi lazım. Bundan dolayı da geçtiği vakitte kesilen kurbanlar. O kurbanları sahipleri yiyemezler. O Mekke'de olan kusurlardan dolayı olan kurbanların şeylerini burada da kesip de ödeyemezsin. O mutlaka Mekke'de kesilecek ve Mekke'nin fukara halkına dağıtılacaktır. Eğer sen bunu burada öğrendin, ha benim bu kadar noksanım oldu, bundan dolayı bir veya iki kurban kesmem lazım geliyor dedin, bunu burada kesiverirsen olmaz. Bunun parasını hiç olmazsa oraya yollayacaksın ve emniyet birisine diyeceksin ki benim bu haccımdaki olan kusurlarımdan dolayı şu kurbanları kes, fukaralara dağıt. Bir kurban daha vardır ki memlekete büyükler gelirken onlara şeref kurban diyorlar. Yollarda işte kurbanlar kesiyorlar, develer kesiyorlar, sığırlar kesiyorlar. Bu kesilen hayvanların da etleri yenmez. Kesilen hayvan ancak Allah için kesilirse onun eti yenir. Allah için kesen usta olsa da, bilgili olsa da, Ya Rabbi ben bunu senin rızan için kesiyorum dese o caiz. Fakat bu gelenin şerefinedir diyerekten şeref namına kesilen kurbanların etleri de caiz olmaz demişler. Bu bizim İbrahim Aleyhisselam'dan kalmış. Her bir tüyü var ya koyunun, her bir tüyüne bir hasene demiş. Her bir tüyüne bir hasene olunca kurban kesilirken şöyle niyet edilir. Ya Rabbi, hilkat itibariyle mahluklar hep birbirine benzerler. Bizde ne kadar şey var? Et, kemik, bağırsak, işte kaş, göz, ağız, burun. Her hayvanda tabii bunlar var. Ya Rabbi benim azam nelerden ibaretse bu koyunu senin için zaten feda ediyorum. Binaenaleyh onun her azasına mukabil benim azalarımı da cehennemden azad eyle ya Rabbi. Benim azalarım da bu kurban dolayısıyla azad eyle diye keser ve kestikten sonra da fukarayı dağıtır onu.
Bunda çok fadail vardır. İnsanlar bugün çok çeşitlidirler. Bu çeşitli insanların çeşitli gözleri vardır. Çeşitli insanların çeşitli gözleri vardır. Bu gözler insanları yer ve bitirir. Bu muhakkaktır. Birçok hayvanların ölmesine ve birçok insanların da hayvanların ölmesi ve tencereye girmesidir. Birçok insanların da ölüp mezara girmesine bu gözler vesile olur. Bu gözlerde öyle acı gözler vardır ki Allah muhafaza eylesin şerlerinden. Kendisini belki bilir, belki bilmez. Onun için Kur'an-ı Azimüşşan'da bunlara karşı tedbirler ayetlerle bildirilmiş. Bu gözlerden muhafaza için böyle hiç olmazsa, imkan varsa hatta her hafta, her ay, hiç olmazsa mümkün olduğu gibi mübarek günlerde birer kurbanı sağlığı namına, malı namına, efendim her şeysi namına feda edip böyle fukaraya yedirmesi çok âlâ ve eftal olur. Çünkü bu İsmail Hakkı Hazretleri diyor ki, bir insan yemek yerken onun etrafında o yemeği gören insanlara yediği yemekten tattırmazsa, onları çağırtıp oturtturmazsa sofrasına, o yemeğe öyle bir zehir isabet eder ki, o zehrin şifası bulunmaz diyor. Öyle dertler hasıl olur ki insanda ne doktor para eder, ne hoca para eder. Onu da verir olmaz, bunu da verir olmaz, nereye gitsen olmaz. Sebebi o göz ağısı onun içerisine sinmiştir, ondan gelecek felaket çok acıdır. Bunu önleyecek şeyler hayırlardır. Hayırlarla bunlar mümkün mertebe öğrenilebilir. Halbuki bugün herkes etrafını çok iyi biliyor. Kimin nesi var hatta senden daha iyi bilenler oluyor insanın içerisinde. Bu işte bugünkü kıyametlerde hep bundan kopmuyor mu? Herkes biliyor ne olduğunu. Bu bilgiden dolayı bir sürü kıyametler kopuyor. Niçin? Gözleri var demek. O gözlerin oluşu bu kıyametlerin koparıyor. Müslümanlıkta halbuki bunlar yok idi. Müslümanlıkta herkes kanaatkar, herkes hakkına razı. Onun için kimse kimsenin ne varlığına karışır, ne şeysine karışır. Allah'a çok şükür der, soğan ekmek yer, kimsenin işine karışmazdı. Ama bugün öyle değil. Onun için bugün hayr-ı hasenat ne kadar çok yapılırsa o kadar çok fevaid olur. Mahsus onun için bu kurbanların kesilmesinde çok fazilet vardır. İnsana böyle başkaları tarafından gelecek ahları, gözleri önler. Onun içindir ki bak Müslümanlık kaç zamandan beri söyleriz, kardeşlik derler. Nasıl kardeşlik Müslümanlık? Böyle kardeşlik olur mu? Kardeş kardeşi tanımaz mı bir kere? Bir kere tanıması lazım. Tanımayınca demek ki kardeşlikle ilgisi yok. Kardeş kardeşe yardım etmez mi? Etmesi lazım. Etmiyoruz. Neden? Kardeşlik yok. Kardeş kardeşin zaruretli olduğunu görür de elinden tutmaz mı? Elbette tutar. Biz yapmıyoruz. Demek ki kardeşlikle ilgimiz de yok. Kardeşlikle ilgisi olmayanın Müslümanlıkla ilgisi yok demektir. Müslümanlık kardeşliği emreder. Kardeşlik nispetinde Müslümanlık kuvvetlidir. Kardeşlik zafiyeti kadar da Müslümanlık zayıftır.
Onun için Allah hepimizi affetsin. Bu gibi hayırları ne kadar çok yapabilirsek o kadar çok rahat ederiz. Ömrümüz de rahat geçer, ahiretimiz de rahat olur. Bu fukaranın duasını sen boşa sanma. Fukaranın duası, Bursa'da bir ahbabımız vardı. Ben hasta oldum mu? Şurada diyor çocuklar varmış okuyan Kızılay'ın şeysinde. Oraya giderim, oraya bir makbuz verir, bir para yatırırım. O hastalık benden gider diyor. Tecrübe etmem bunu senelerden beri diyor. Sıkıntım var bile, giderim o hayır müesseselerine, bir yardım yaparım, bakarım o hastalık da benden gitmiştir diyor. Aradaki esrarı anlamaya pek aklımız yetmez. Bunun için hayırlardan insanlar kaçmamalı. Ama hayırların en güzeli de kardeşlik hayrıdır. Ha. Kardeşler insanlar birbirini tanımadıkça, birbirleriyle kardeş olamadıkça bu hayırları yapamaz insanlar. Hayırları insanlara yaptıran kardeşlikteki ilginin kuvvetinden ileri gelir. Hayat ve mürüvvet diye bahislerde haya ile mürüvvet insanı ameli salihe zorlayan bir kuvvet içeride. Haya içeride bir kuvvettir ki insanı iyi işlere sürükler, sevk eder ve kötü işlere de engel olur. Buna haya derler. Dininin icabı olsaydı kendisi de onu yapmayacaktı. Bunu yaptığından dolayı cahiliyet intikamıyla yapıyor bu işleri demektir. Onun için kıymeti yoktur yani. Ahirette mesuldür.